Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Ekmeğe sürülebilen yumuşacık lokum tadında ayva reçeli, rende ayva reçeli yapacağız. Çok pratik bir tariftir. Üstelik kıvamını tutturmak sanıldığının aksine, yani reçel yaparken ki kıvamdan çok daha kolaydır. Aromasını çok güzel suyuna veriyor ince rende yaptığımız için. Öncelikle kabuklarını soydum, içlerini ayıkladım, çekirdeklerini de ayırdım. Çünkü bu çekirdekler jel kıvamı veriyor. Fakat fazla içinde kalırsa da çok fazla katılaşıyor. O yüzden bir teknik göstereceğim. Ben bugün rondomun ince rende ayarında rendeledim. Keşke kalın rende ayarı olsaydı da onda rendeleseydim. Kalın rendeyle çok daha güzel olacaktır. Çok daha böyle bütün bütün kalacaktır. Bunda gördüğünüz gibi biraz ince oluyor. Fakat yine de bütünlük sağlamadı. Yani böyle lapa gibi olmadı. En son bol bol göstereceğim inşallah. Rendelediğim ayvalar biraz karardılar. Şöyle ben size rendeledikten sonra da tarttım. 1150 gram ayvaya toplamda 1 kilogram kadar şeker kullandım. 5 su bardağı da su, yani 1 kilo su, 1 kilo şeker, 1 kilodan birazcık fazla da ayva kullandım ayıklanmış şekilde. Şimdi öncelikle suyla birlikte ayvaları güzelce pişireceğim. Kalınlığına göre elbette ki pişme süresi değişiklik gösterecektir. Çok az yumuşasın yeter. Zaten rende olduğu için çok çabuk pişiyor. Yaklaşık 5-6 dakika kadar bir süre kaynayınca piştiler benim ayvalarım. İçine şekerini ilave edeceğim. Daha sonra içine bir tane tarçın kabuğu ilave edeceğim. Tarçını yalnız içinde sadece 5 dakika bekleteceğim. Daha fazla bekletirseniz tarçın biraz acı bir aroma verebilir. Çok uzun süre bekletmenize gerek yok. Çok az bir aromaya ihtiyacı var bunun. Dilerseniz karanfil de içine ekleyebilirsiniz. Fakat kısa sürede yine karanfili de çıkartmanızı tavsiye ederim. Ben çekirdekleri nasıl ekledim hemen göstereyim. Böyle bir bitki çayı demleme süzgecim var. Bunun içine çekirdekleri koydum. İçine o jölesini versin için bir tane de tarçın kabuğunu attım. 5 dakika sonra bu tarçın kabuğunu çıkardım. Pişmeye yakında içinden ayva çekirdeklerini çıkardım. Yaklaşık 25 dakika kadar bir sürede tabii ki tencerenizin ağzının büyüklüğüne kadar bile değişiklik gösterecektir. Kıvam almaya başladığı zaman artık altını kapatabilirsiniz. Çünkü ayvalar çok kısa sürede pişiyor. Çok fazla su koymadığım için marmelat havasında oldu. Dilerseniz suyu miktarını arttırarak daha sulu bir kıvamda elde edebilirsiniz. Böyle sıcakken kavanozlara kaparsanız 1-2 yıl boyunca tazeliğini koruyacaktır hava almadığından ötürü. Karanlık ve serin bir ortamda, mümkünse kilerde bekletebilirsiniz. Ben size şöyle kavanozladıktan 3-4 gün sonraki hallerini de göstermek istiyorum.
Açacağım kavanozdan ve dökeceğim tabağa. Kıvamını, rengini gün ışığında göstermek istedim. Gerçekten şahane oldu. Hem ekmeğe sürülebilen hem de çatal aldığı zaman damlamayan bir kıvam. Dilerseniz böyle cevizle de tüketebilirsiniz. Çok yakışıyor. İnşallah sizler de ayvalar bitmeden bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizimle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.